Selam dostlarım, hepinize kucak dolusu sevgiler. Kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine saçma sapan bir videoya, saçma sapan bir kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yangın söndürme oyunu arkadaşlar. Bakalım yangınları söndüreceğiz. Hoppala cıngırlop yapacağız arkadaşlar. Aa, gördüğümüz bu şişenin içindeki suyla söndüreceğiz arkadaşlar. Şişenin içinde su kalmamış anasını satayım. Adam. Evet arkadaşlar, şu anda aldığımız bir habere göre bir yerde yangın, 400 metre ileride bir yangın çıkmış böyle. Hemen gidelim yangına arkadaşlar. Alo, geliyoruz, yoldayız, oradayız, 5 dakikaya yakın yerdeyiz arkadaşlar. Kıs, kıs. Hemen yangına müdahale etmemiz lazım. O yüzden ne yapmak lazım arkadaşlar? Burada mı? Aha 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 oğlum burada başka bir otobüs yanıyor lan.
Neyse bu benim işim değil, başkasının işi herhalde.
Okul mu yandı lan? Ne oldu lan? Abo abo arkadaşlar. Lan oğlum ne yaptınız lan? Göle mi girdiniz lan? Oğlum yangın çıkmış, burada adamlar yüzüyor lan. Oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun lan sen?
Ya ne yapar, yanınca serinliğe geliyor.
Mal ne yapıyor gerizekalı gerizekalı? Çekilin suyun içinde balık arayacağım.
Balıklar mı yandı, ne oldu?
Polis sayın olmuş burada. Ya yeğen gerizekalının biri göle maya çalmış. Göle şey atmış, molotof atmış ya. Bak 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 bak, tek ayna gidiyorum, bak bak bak. Oha, helikopter bile var lan. Helikopter arkadaşlar, gördüğünüz gibi yangın söndürme helikopteri.
Bak sen.
Evet, şimdi bölgeye intikal ediyoruz. Abo abo. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan?
Çekil lan, TikTok videosu çekiyoruz lan burada. Manyak, önümüze geçme.
Kardeşim senin süreceğin helikopteri sikeyim. Lan ortalık yanıyor. Adamlar TikTok videosu çekiyor. Ne kadar gerizekalı bir millete sahibiz arkadaşlar biz ya. Dur kardeş. Adam yok oldu lan. Ne oldu beyefendi? İyi misiniz beyefendi? İyi misiniz?
Lan oğlum, lan kalbime masaj yapıyorlar. Anam, anam, osturacağım, osturum geldi.
Geçmiş olsun beyefendi.
Kaybol lan, bir siktir git.
Bana ne kızıyorsun oğlum? Ben mi öldürdüm lan? Ben mi yaktım? Ben mi çıkardım yangını? Arkadaşlar bunlar ne böyle? Oğlum siz şey misiniz lan? Folklor kulübü mü lan bu? Aa vallahi yangın söndürme helikopteri geldi. Helal koçum be. <clears throat> Oğlum adam gözümün önünde adamı diriltti lan. Vallahi helal olsun ha. Gördüğünüz gibi yine gerizekalı insanlar arkadaşlar buraya gelmişler. Yine bir video çekiyorlar. Kimi çekiyoruz lan?
Ha, bu folklor kulübünü çekiyorlar arkadaşlar.
Oğlum bu nasıl bir tip lan?
Çekil! Önümden çekil lan!
Aha, kız aldı götürüyor ha.
Oğlum yangın mı var, parti mi var anlamadım ki biz ne yapıyoruz?
Kardeşim helikopter.
Bak bak bak. Bak adam daha bismillah buradan çıktı, öldü. Oyunda bile uçak var arkadaşlar. Türkiye'de uçak yok. Evet, neredeyiz? Join Mr. Jungle. Aha vallahi girdim ha. Burada gördüğünüz gibi itfaiye aracımız var, iki tane. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biri sıkan, diğeri de sıkan. Ne kadar komik iyi. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar sirenlerimiz gavur gibi çalıyor. Nereden gireceğiz?
Ha oğlum kapat lan sireni.
Şu küçük Driver ne ki acaba? Yangın var kardeşim. Acilen insanların hayatı tehlikede. Oğlum kim koydu bunları bu yolun ortasına? Lan oğlum ecele böyle ehliyeti bakkaldan mı aldın kardeşim? Çekil oradan dön dön.
Abi sinyal döndükten sonra verilmiyor muydu?
Salak bu da yolu bilmiyor ki nasıl satayım. Mal gibi peşine takıldık gidiyoruz ya. Aa bak böyle gidiliyor. Bak gel gerizekalı mal. Ana deniz var lan.
Oğlum adam bizden daha akıllı çıktı lan. Meğerse biz gerizekalıymışız anasını satayım.
Arkadaşlar biz bu gidişle yangını herhalde söndüremeyeceğiz. Kardeş. Oo, nereden geçiliyor bu şeye yola?
Ya ben de bilmiyorum gerizekalı, biz sen burada durur muyuz illa?
Şimdi gidiyoruz bakalım. Allah izin verirse. Bak gerizekalıya bak. Ulan mal değneği burada yol var, yol yol. Belediye buraya yol yapmış sen.
Oğlum ters döndün geliyorum lan.
Bak geldik arkadaşlar. Oğlum polis kardeşim. Salak. Yolun ortasında niye geziyorsun? Çekil oradan.
Oğlum çimler mi şimdiymiş lan? Mal adamlar doğru geziyor biliyorum.
Yol açın, yol açın, yol açın, yol açın. Nereye fışkırtacağım lan ben suyu?
Askerinin içinde götümü açtı, parmak soktu.
Arkadaşlar suyu fışkırtmamız lazım. Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Bu ne? Misyon fail etme. Şey yaptık arkadaşlar. Başaramadık.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Benim arabalara, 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 arabalar, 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 arabalar.
Yeter ulan ibine.
Arabaya bas. Oğlum, oğlum arabanın üstüne tırmanma lan. Ne yapıyorsun?
De bakacağım bir şey var mı? Hortum var mı diye.
Hah bak bu seferki yangın arkadaşlar yakında bir yerde. Bu sefer herhalde biz bu işi becereceğiz gibi. Hadi bakalım becerebileceğiz mi? Evet arkadaşlar itfaiye aracımızı aldık. Ulan bu yolu kim kapattı anasını satayım be. Çekil kardeşim, yol ver itfaiye kardeşim, yol ver. Yol ver sen ananı sikeyim. Nereye gidiyorsun? Mal değneği. Çekilsene geri zekalı mal. Geldim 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 geldim. Çekil abi, çekil abi. Yol verelim abi, yol verelim abi. Abi yol verelim abi. Selamünaleyküm kardeşim. TikTok falan mı çekiyorsunuz?
Ya salak salak konuşma, yangın çıkmış videosunu çekiyoruz.
Sen ne yapıyorsun kardeşim burada?
Yok kardeşim yangın çıkmış ya, çekil ya.
Ya nerede yangın çıkmış? Ben niye görmüyorum? Oğlum siz bunlar ne arkadaşlar mal gibi böyle gerizekalı gerizekalı video çekiyorlar? Kardeş ne oldu?
Öldük amına koyayım, ne olacak?
Sizi mi söndüreceğim hanımefendi? Siz şunları söndüreyim ben arkadaşlar.
Ne yapıyorsun gerizekalı, bizi söndürmeyeceksin, yangını söndüreceksin lan manyak.
Ha pardon. Yettim emmalı. Lan çekil. <laughs> Yangın depoda mı çıktı lan? Kardeş yangını söndürmeye geldik ama belki kimse yok burada. Sıkıştık kaldık anasını satayım ya. Ne diyor? Misyon suçsuz diyor, evet. Misyon arkadaşlar, misyon suçacağız. Gördüğünüz gibi ne yaptık abi? Yangını söndüremesek de arkadaşlar olay yerine erken vardığımız için misyon suçacağız oldu. Ya yeter lan, istifa ediyorum, anasını satarım böyle işin ebesini sikerim.
Siktir git lan.
Hani oğlum ben içeride kaldım lan, manyaklar şeyi kapatmışlar lan. Lan AVM'yi kapatmışlar lan. Oğlum biz nasıl çıkacağız gerizekalılar, biz nasıl çıkacağız? Mal, ben buraya yangın söndürmeye gelmedim mi lan? Allah sizin belanızı. Puh Allah. Evet arkadaşlar şimdi öbür yangına gidiyoruz. Aha gidebilsek, sürebilsek arabayı. Yol verelim abicim, yol verelim. Sıkarım vallahi. Gelmişinize geçmişinize hepsini sıkarım.
Nerede abi yangınımız? Bura mı yangın? Mission failed mi? Ulan daha yeni geldik bismillah. Ne Mission failed lan? Kardeşim şey misin? Hasta mısın?
Yo, dinleniyorum öyle. Gerizekalı mal.
Durum nedir polis bey? Şş, lan sana diyorum gerizekalı. Mal. Yürüyemiyorum bile. Gerizekalı al al ezdin. Aha ezdin. Aha, mal arada kaldım mal. Mal arada kaldı bak. Gebereceksin lan, çekil lan oradan. Lan gebereceksin lan, yoldan çekil lan.
Bir şey yok, sadece tır içime girdi.
Evet arkadaşlar, bir arkadaşımızın şeyine bindik. Traktörüne. Bakalım nereye, Allah kerim. Bas bakalım kardeşim, bizi diğer şeye götür, yangına götür. Heh, bindim vallahi. Sıkarım ha camdan. Aa, camdan sıkabiliyorum arkadaşlar. Camdan sıkayım mı? Yettik emmeli. Ananı. La illa çabuk la çabuk la çabuk la çabuk la. La çabuk la çabuk la çabuk. Oğlum insanlar yanıyor lan, söndürün lan, basın lan basın. Hanımefendi iyi misiniz hanımefendi?
Yok, bayıldım ben burada öyle dinleniyorum.
He, dinleneceksin o zaman. Şimdi ben şuraları söndürmeye arkadaşlar. Buraları söndürmemiz lazım. Bakın yanıyor. Yanıyor yanıyor yanıyor. Al. Oha camdan kalmadı. Ölüyorum lan. Dayı iyi misin? Lan dayı. Oğlum yangın çıkmış hala gözünde gözlük takıyorsun lan.
Ulan ya, gözlükler şekil oluyor ya.
Ya dayı gözlüklerim şekil önümden çekil diye bir şekil yapmışsın ama olmamış yani. Dur bekle bekle bekle, söndürüyorum seni. Evet tamam söndürdüm. Bu kimin çocuğu lan? Yavru sen kimin çocuğusun yavrum? Söndüreyim yavrum seni. Dur bekle, sana da bir sıkayım.
Öyle olmaz abi, füze atsaydın.
Kafana sıktım kardeşim, gel. Şurayı bir söndürelim. Aa, dur kardeşim sen çekil be. Sen sıkmayı bilmiyorsun. Çekil bakayım sen. Sen çekil bakayım. Şöyle. Ananı sikeyim, öldük lan. Yangını söndüremedik ama olsun, canımız sağ olsun arkadaşlar. Daha fazla böyle saçma sapan oyunlar istiyorsanız aşağıdan videoyu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yorumlarda daha fazla daha fazla daha fazla yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın. Bay bay. Sıkı.